İbrahim kendine gel. Ailemin ve değerli eşimin bulunduğu nezih ortamda kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu. İbrahim kendine gel. Ne yapıyorsun? İbrahim kendine gel. İbrahim kendine gel. İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil. Başı bu taraftaydı.
Yazıklar.
İbrahim kendine gel. Lütfen kardeşim. Anaya sövmeyelim. Kutsal değerimiz. İbrahim. İbrahim kendine gel. Yavrum. İbrahim.
Anasını siktiğim.
Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi? İbrahim güzel kardeşim kendine gel. Bak iğneyi dostuna, çuvaldızı yabancıya batıracaksın. Baldızı bana gönder. İbrahim kendine gel. İbrahim biraz kendine gel lütfen. İbrahim kendine gel. İbrahim kendine gel. Beni mi yiyorsun? 100 gram inciye 2 kilo billuru değişecek adam değilim. İbrahim kendine gel.
İbrahim kendine gel. Ağlama lütfen.
Bir de ses tonumu taklit ediyor. Ayıp. İbrahim kendine gel. Ben de senin anneni demek istedin herhalde. İbrahim kendine gel. İbrahim kendine gel.